Herkese selam dostlar. Her biriniz yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Yani üç haftadır. Biraz aksattık video işlerini aslında ama düşünüyorum ki daha prodüktif bir döneme giriyoruz. Yani kış aylarında kendimi daha aktif hissediyorum. Her birinize yeni eğitim ve öğretim yılında başarılar diliyorum. Sadece başarılar dilemekle kalmayıp aynı zamanda elimden geldiğince size güzel bilgileri aktarmak istiyorum. Bu videoda dostlar size üniversitenizi, ders yıllarınızı nasıl değerlendirmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Gerçekten ilk başta bunu söyleyebilirim ki not ortalaması ve diploma hiçbir işe yaramayacak. Tabii ki burada istisnalar mevcut ama genel itibariyle kendinizi geliştirmezseniz, kendinize bir katkı sağlamazsanız o dört yılınız heba gitmiş, sadece masraftan ibaret ve zaman kaybından ibaret olabilir. Ve bunu bilmeniz için de dört senenin geçmesine gerek yok. Sadece diplomaya güvenip diplomayı alayım diye uğraşmayın. Aynı zamanda kendinize katkı da sağlayın. Bunu size kanıtla söyleyebilirim ki ben ilk girdiğim işten son işe kadar hiç kimse benden diploma talep etmedi. Hatta talep etmedikleri zaman ben bu duruma çok şaşırıyordum. Diplomamı yanımda götürüyordum. Orada gösteririm diye iş kabulünde. Ben diplomamı çıkarıp göstermek istediğimde beni yarıda durdurup gerek yok diplomanı diyenler oldu. Bu noktada gerçekten çok şaşırıyordum. Anlıyorsun ki artık önemli olan senin bazanda nelerin olduğu, senin kendi donanımına bakıyorlar. Yani diploma çok istisnai bölümlerde geçerli olabilir. Muhakkak diplomanı göstermen gereken tabii ki de meslekler vardır. Ama özellikle özel sektörde kesinlikle diplomanın bir işe yaramadığını bilin. Tavsiye edebileceğim ikinci şey ise zamanınızı doğru yönetmeyi öğrenin. Bütçenizle birlikte zaman bütçenizin de olması gerekiyor. Bu noktada ne yapabilirsiniz? Yani kafelerde gidip boş boş kart karıştırmak yerine kabul olduğunuz şehri keşfedebilirsiniz veya çevre illeri keşfedebilirsiniz. Sektörünüzde şimdiden var olabilirsiniz. Mesela kendi sektörünüzü araştırın, kendi bölümünüzü araştırın ve o sektörde hangi etkinlikler var, neler var, neler yok, başka illerde bile olsa ziyaret edin, katılımcı olun ve sektörde var olmaya başlayın. Bu gerçekten size gelecekte büyük bir avantaja dönüşebilir. İnanamayacağınız ve aklınıza gelmeyecek fırsatlarla önünüze yıllar sonra bile çıkabilir. Bağımsız olmayı öğrenin arkadaşlar. Bağımsızdan kastım yani bir şeyi de tek başınıza yapmayı bilin. Arkadaş grubunuz varsa bile sadece bir kere bir şeyi tek başınıza yapmayı deneyin. Bu ister tiyatroya gitmek olsun, ister önemli bir işinizi halletmek olsun, ister eğlenceli olsun, ister sıkıcı bir şey olsun. Yani tek başınıza da işlerinizi kendiniz halletme becerisi kazanın ve kendinizle yalnız kalmayı öğrenin. Hatta arkadaş grubunuz varsa bile dediğim gibi bunu bir kere deneyin. Yani bir kere buna atılın. İnanın size bu özgüven olarak geri dönecek. Yani gerek yok her şeyi illaki birisi yanınızda olmak zorunda değil. Çünkü eninde sonunda zaten yalnız kalacaksınız. Bunu yapmak size zor kararlarda bocalamamak, kendine güven ve problemleri çözebilme yeteneği kazandıracak. Her ay veya her iki ayda bir farklı bir şehre gitmeyi deneyin. Hatta yapabiliyorsanız yurt dışına çıkın. Yani vizesiz birçok yerler var.
Hani bütçe konusuna gelirsek dediğim gibi yani kafelerde harcayacağınız onca parayı biriktirerek iki ayda üç ay sonra kültürel yerleri, ufkunuzu açabilecek yerleri, yeni yerler görmenizi sağlayacak gezilere katılabilirsiniz. Bence bütçenizin en çok kısmını, büyük kısmını, yani temel ihtiyaçlar dışındaki büyük kısmını seyahate ayırın diyebilirim. Sonraki tavsiyem arkadaşlık ilişkilerinize dikkat edin derim. Yalnız kalacağım diye ödünüz kopmasın. Bırakın yalnız kalın. Yani kalitesiz ortamlarda, size ait olmayan ortamlarda var olmaktansa, orada canınızın sıkılmasına mal olacak zaman kaybındansa yalnız kalmanız daha iyi. Yani demiyorum ki siz tamamen arkadaşsız kalın ama arkadaşım olsun diye bir grubun içerisinde var olayım diye de size ait olmayan ortamlara girmeyin. Diğer bir önerim buna benzer bir şeydir. Size çıkar ilişkisinden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu size gerçek anlamda yaklaşan insanları bile kaybettirebilir. Yani aslında sadece üniversite hayatında değil, genel olarak hayatınızda çıkar ilişkisiyle yaklaşmamanızı öneriyorum. Ne kadar gerçek ve sağlam ilişkiler kurarsanız bu sizinle bir ömür devam edecek ve dediğim gibi beklemediğiniz anda, beklemediğiniz bir yerden güzel fırsat şeklinde sizin önünüze çıkabilir veya hayatınızın şansına dönüşebilir. Hiçbir şey bilemezsiniz. Gerçek olun. İnanın kimse saf değil. İnsanları kullanmanız dışarıdan çok itici bir şekilde görünüyor. Kurnazlıkla veya insanları kullanmak için birine yaklaştığınız zaman bu dışarıdan fark ediliyor. O insan tarafından fark ediliyor. Yani bırakın insanlar gerçekten size yardımcı olsunlar bir konuda. Gerçekten kendi rızalarıyla size yaklaşsınlar. Ki bu zaten ömürlük size insan kazandırmış olacak. Zaten güzel ve kaliteli arkadaşlık ilişkileri kurduğunuz zaman İlla ki arkadaşınızla birbirinize bir şeyler katacaksınız. Yani bir şeyler kattığınız için zaten arkadaşsınız. Bu duygusal bir şey de olabilir, bu eğitim bazında bir şey de olabilir.
Ne zaman açıklandı şimdi?
Çarşambaya çıkar. Evet, son tavsiyem aslında son tavsiye değil. Yani bu konuyu daha uzun, daha geniş bir şekilde ele alabiliriz. Kapsamlı bir konu aslında. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Derslerle birlikte, ders kitaplarınızla, eğitiminizle birlikte ayrıca psikolojiyle de ilgilenmenizi öneririm. Bu hem kendi psikolojinizi anlama, kendinizi anlama hem de insanların size karşı olan davranış nedenlerini anlama ve insanları çözme konusunda yardımcı olacaktır. Bu hangi sektörde olursanız olun size çok büyük avantaj sağlayacaktır. Çünkü isterseniz bir devlet çalışanı olun, isterseniz özel sektörde bir satış danışmanı olun ya da ne olursanız olun, her şey insandan geçiyor. İnsan psikolojisini anlamadan geçiyor. İnsanları anlamazsanız işinizi de ona göre doğru bir şekilde yönetemezsiniz diye düşünüyorum. Bu yüzden e, psikolojiyle ilgilenmenizi öneririm. Bunun için de psikolojiyle ilgili bazı kitaplar var. Onları okumanızı öneririm. Bununla ilgili gelecek videolarda bahsederim. Bu arada abone değilseniz abone ol butonuna tıklamanızı hatırlatmak isterim. Bu minik ve masum bir hatırlatmadır. Bunu çok söylemeyi sevmiyorum ama izleyip de gerçekten unutanları çok oluyor diye biliyorum. Videoyu beğeniyor, bir sonraki videolardan haberdar olmak istiyor ama abone olmayı unutuyor.
Bu nedenle hatırlatmak istedim ve abone olduysanız bir sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini aktifleştirmeniz gerekiyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için. Bir sonraki güzel videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Tekrardan eğitim yılınız hayırlı olsun. Bay bay.